Merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Kabam gene yaptı yapacağını, gene bize bir ee, nasıl derler, para harcatan bir etkinlik sundu önümüze sağ olsun. Boyutsal oyun makinesi denen bir ee, bölüm geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz, görmüşsünüzdür. Eğer görmeyenler varsa ana sayfa ekranında şurada bakın, günlük süper etkinliğin hemen altındaki boyutsal oyun makinesi yazan bir sekme var. Evet, bu sekmeden e, buraya girip oyun oynayabiliyorsunuz. Şimdi bu oyun önemli mi değil mi? Onu inceleyeceğiz hep beraber sizinle birlikte. Sizinle birlikte bunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Ee, <laughs> şimdi önce verdikleri ödüllere bakalım. Sonra para harcamaya değer mi değmez mi ona bakalım. Nerede o vatandaş? Ee, evet, boyutsal oyun makinesi denen bir e, sekme açıldı biliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şurada. Ee, özel görevlerin e, hemen yanında. Şimdi işte Kulüp Nover'i temizle gibi böyle altın veren, bakın altın veren, kredi veren, titan parçası veren, yedi yıldızlı kahraman parçası veren, yedi yıldızlı titan parçası veren bir bölüm arkadaşlar bu. Zevk oyun, e, ben oyunu oynadım dün. Dün gece oynadım. Dün gece bitirdim. iki saatimi aldı. Ee, yaklaşık olarak. Arkadaşlar. Oyun güzel mi? Oyun çok güzel. Eğlenceli. Sinir bozucu, sinir bozucu derecede eğlenceli bir oyun. Dans yarış şey, dövüş yarışması gibi bir şey. Bu Amerikan filmlerinde izlemişsinizdir işte veyahut da Türkiye'de de vardır galiba, bilmiyorum. Hani bir e, sahneye çıkarsın, orada hareketleri yapmaya çalışırsın ve puan toplarsın. Aynı onun gibi bir şey. Burada da sahneye çıkıyoruz, rakip gelen rakiplere döverek puan kasıyoruz. Şimdi e, size önereceğim olay şu. Oyunu, yani boyutsal oyun makinesi bölümünü arkadaşlar telefonda oynamamanızı öneriyorum. Bilgisayardan oynayın. Evet, bilgisayardan oynayın arkadaşlar. Neden? Çünkü yukarı kaydırma, aşağı kaydırma, e, telefonla bunu seri olarak yapamazsınız. Bu yüzden bunları telefonda bir tuşa atayıp, telefonla özür dilerim, bilgisayarda bunları bir tuşa atayıp bu şekilde yapabilirsiniz. Bir, e, şu anda hesabına girdiğim arkadaşın sadece bir tane oynama hakkı varmış. Bileti varsa iki üç iki üç kere daha oynarız, sizinle beraber yapmaya çalışırız. Şimdi öncelikle şu kredi olaylarına bir bakalım. Bakalım kaç kredi veriyor. Onu da hesaplayalım hatta. Telefonumu da alayım ben yanıma.
Şimdi arkadaşlar, İlk önce diyor ki tehlike odası dans pisti aşamasında on bin puan topla. Sana diyor yirmi beş kredi vereceğim. Hemen bakalım. yirmi beş, tamam. Devam edelim. Hemen altında diyor ki tehlike odası dans pisti aşamasında dokuz yüz bin puan topla. Sana diyor yüz yirmi beş kredi vereceğim. Onu da, onu da yazdık. Sonrasında kulüp Nover aşamasında beş yüz elli puan topla. elli kredi de oradan vereceğim diyor. Yaparsan. Ee, Anarşi sokağında dört yüz yirmi beş bin puan topla, sana yirmi beş kredi daha vereceğim diyor. Onu da topladık. Anarşi, Anarşi sokağı aşamasında bir buçuk milyon puan topla diyor. yüz yirmi beş kredi vereceğim diyor. Tamam, onu da topladık. Muspelheim metal aşamasında bir milyon puan topla. Sana diyor elli kredi vereceğim. Onu da yazdık. Sıkıntı yok. Geldik bu sefer sol tarafa. Diyor ki tehlike odası dans pisti aşamasında, yani şunun şunun devamı, bunun ikinci görevi diyelim. Bunun ikinci görevi. dört yüz elli bin puan topla, sana diyor elli kredi vereceğim. Kulüp Nover aşamasında yüz yetmiş beş bin puan topla, sana diyor yirmi beş kredi vereceğim. Onu da yazdık. Kulüp Nover aşamasında bir milyon puan topla, sana yüz yirmi beş kredi vereceğim diyor. Onu da topladık. Anarşi Sokağı aşamasında sekiz yüz elli bin puan topla, sana elli kredi vereceğim. Tamam, onu da topladık. Ee, Muspelheim Metal aşamasında beş yüz elli puan topla, yirmi beş kredi. Tamam, onu da yazdık abi. Devam edelim. Gene Muspelheim Metal aşamasında bir nokta altı milyon puan topla, yüz yirmi beş kredi. Toplamda arkadaşlar var mı da yok. sekiz yüz kredi veriyor. Evet. Bu ödülleri yaptıktan sonra size sekiz yüz adet kredi veriyor arkadaşlar. Oyun yani işi birazcık paraya çevirmeye çalışıyor. Onu da söyleyelim. sekiz yüz kredi için, yani sekiz yüz kredi için bakalım bize bizim ne kadar harcamamız lazım. Diyor ki sana burada, ben olsam ben bunu aldım. Dün, evet, dün ben bunu aldım arkadaşlar. bir nokta yedi yüz, bin yedi yüz elli e, bileti aldım. E, ayrıca bir girişin on bilet harcamanız lazım. Burada yaklaşık olarak yüz yetmiş beş kere girme bileti var. Ama bu bileti sadece giriş için harcamayacaksınız arkadaşlar. Bu bilet giriş için harcanmayacak. Bu biletle e, kendinize puan kastıracak bir sekme, sekme daha var orada.
Onu da göstereceğim. Kom-, yani komple göstereceğim neyin ne olduğunu. Ee, onu da alabiliyorsunuz. Ben dün bunu aldım ve e, görevleri yaptım. Benim yapmadığım orada üç dört görev kaldı. Onlar da işte e, Star-Lord ile bir aşama tamamla vesaire vesaire vesaire. Zaten zaten her akşam saat dokuzda beş bilet size hediye olarak gelecek arkadaşlar. yirmi yedi gün boyunca sürecek macera e, ve size beş bilet her gün verilecek. otuz günde beş, yani yüz elli kere daha girme hakkınız olacak. Neyse, burada diyor ki beş yüz lira harcarsan sana diyor bunu vereceğim. Şimdi beş yüz lira bir bakalım kredi ne alınıyor? E, kredi diyorum. Kaç? E, sekiz yüz kredi ver, sekiz yüz kredi veriyor bize. sekiz yüz, beş yüz lirayla sekiz yüz lirayı bir e, bakalım, karşılaştıralım. Bakalım bizim işimize geliyor mu? Önemli olan olay orası. Şimdi beş yüz T L'ye biz arkadaşlar, bakın beş yüz T L'ye biz burada Star-Lord'un ganimet çantasını alabiliriz. iki yüz yetmiş beş kredi. Eğer e, parmak hassasiyetinize çok güveniyorsanız, yani benim gibi sıkı bir e-futbol oyuncusu iseniz ve parmak hassasiyetiniz, ne bileyim beyin akışınız, bir anda e, odaklan, odaklanma sorunu falan yaşamıyorsanız bu oyunu, yani o bölümü beş yüz liraya bitirebilirsiniz arkadaşlar. Bitmedi mi abi? Tamam. Ee, işte yüz yetmiş beş orada zaten şeyler var. Şunlar. Buradan bir e, atıyorum. E, bir tane daha alırsın abi. altı yüz elli lira yapar. altı yüz elli liraya zaten altı yüz elli liraya ne veriyor? altı yüz elli liraya kredi veriyor mu? Vermiyor. altı yüz elli liraya sen burada alamıyorsun abi. Kredi de alamıyorsun. Hani yani şimdi bence gayet mantıklı. Harcanır mı harcanır. Ben harcadım kendi hesabımda. beş yüz lira gömdüm ben. Yalan yok. sekiz yüz kredi için gömdüm yani. Ve sekiz yüz kredi bu zamanla zor kazanıyorsun. Yani sekiz yüz kredi kazanman için bir hafta arena oynaman lazım. Neyse. E, devam edelim. Şimdi burada bir hakkı varmış e, hesabın sahibinin. Girelim. Bakın şöyle bir ekran geçecek. Bu bilgisayarda açtığım için geliyor bu arada. Tarayıcıda açacağım. Şimdi herhangi bir e, yere bas. Bastık abi. Evet, açıldı. Ses ses geliyor mu? Sesi de bir ayarlayalım.
Ah. Şimdi ben burada ilk girdiğimde yaptığım hatalardan bir tanesi. Hatta ben kanala videosunu da attıydım. Direkt pat diye girdiydim ben. Öncelikle burada kendinize en sıkı, en iyi e, ne derler ona, tuş e, sekmesini ayarlamanız lazım. Ben bu sol tarafa hiç dokunmadım. Ben buraya dokundum abi sadece. Ben burayı da e, bilgisayarımda numlock sekiz, beş, altı yaptım. Bakın şimdi göstereyim. sekiz, aşağısını beş yaptım. Burayı da altı yaptım. Bu şekilde oynadım. Müzikle oynarsanız daha bir keyifli oldu. Ben müziksiz oynayacağım göstermek için. Zaten burada hedefleriniz, mağazalarınız vesaire hepsi var. Sen de siz burada şu an bizim kaynağımızda bir tane daha biz bilet alabiliyoruz. Eğer bin yedi yüz ellilik e, puan alırsanız arkadaşlar şu yıldız gücü paketi var. Bunu da alıp e, puan kasabilirsiniz. Yani ben bunu da aldım. Öyle puan kastım. Şimdi bunun yalanı yok. Bunu da aldım. Şimdi bir kereliğine ben size buradan göstereceğim. Kolay maceraya sokuyor bizi ilk. İlk biz bunu mesela kolay macera ve gelişmiş macera olarak iki adet bölüm var. Kolaydan başlayacağız arkadaşlar. Tabii öncelikle başlamadan önce bir alıştırma moduna sokuyor bizi. Bakın. Alıştırma moduna girelim. Şu anda girdik abi. Bakın. Şimdi diyor ki yeşil mızmız geldiği tarafta A veya Keypad A altı düğmesine basın. Bu yeşil mızmız önemli değil. Siz burada aşağıya, yani bakın şu bölgeye, bakın mouse'un olduğu bölgeye odaklanır, odaklanmanız lazım. Gelen adama odaklanmayın. Aşağıya odaklanın. Şimdi bakalım. Gelsin abi. Bak geldi, vurdum. Bu yuvarlağın yuvarlağın buraya geldiği anda vurmanız lazım. Eğer gel veya yaklaştığı anda böyle vurmanız lazım. Eğer e, yapmazsanız e, komboyu bitiriyor ve siz sopa yemiş sayılıyorsunuz. Yani dayak yemiş sayılıyorsunuz. Bakın bu alıştırma modu tabii. Biraz daha kolay. İkisi bir arada geldi mesela. İkisine bir anda basınca da ağır saldırı atıyor. <laughs> Çok enteresan bir şey ya. Şimdi tanklar gelecek. Tanklar geldiği zaman bakın böyle e, mesela Numlock altı tuşuma ben basılı tutuyorum. Bakın geldi, basılı tuttum, dövdüm. Hani beşli combo yaparmış gibi düşünün. Evet, beşli combo yaparmış gibi düşünün burayı. Şu anda burayı da bitirdik. Şimdi mavi uzman gelecek. Mavi uzman geldiği zaman da yukarı tuşuna basman lazım. Bak yukarıya bastım, vurdu. Bastım, dövdü. Gibi. Şu anda yirmi sekiz yirmi dokuz gidiyoruz öyle. Bakalım. Tabi e, alıştırma modu bu arkadaşlar. Hani alıştırma modu kolay. Yani şu, bir laf vardır. Kazığın yalnızca ucu sivridir diye. E, maalesef öyle oluyor. Özellikle de e, gelişmiş bölümde daha bir e, enteresan olaylar oluyor.
<clears throat> Bir de oyunu e, kolay modu var. Onu da gö- onu da göstereceğim size. Onu da duydum, ben yapmadım. Şimdi alıştırma modundayız. Alıştırma modunda gayet iyi ilerliyoruz. Yani bakın geldi. Böyle ikisine bastım ve ağır saldırı yaptım. Neyse. Şimdi bakın şurada ayarlar kısmında ayarlar kısmında arkadaşlar burada eş zaman düşmanları devre dışı bırak denen bir mod var. Bu ne demek? Bunu da göstereceğim. Şimdi demin alıştırma modunu oynadık. İki kere böyle yan, iki tane böyle yan yana düşman geldi. Gördünüz. Bunu e, işaretlerseniz arkadaşlar o iki tane düşman yan yana gelmiyormuş. Gelmiyormuş yani. Öyledir ama bu e, gelmediği zaman da tabii siz mesela atıyorum bir vuruşta yüz, yüz bin puan mı kastın atıyorum. Bunu yaptığın zaman abi elliye iniyor, yarısına iniyor. Gerek var mı? Ee, eğer o yüz yetmiş bin yedi yüz ellilik şeyi alıp da ben combo kasacağım, puan kasacağım vesaire bir şey diyorsanız bu önemli bir şey. Yani teklemek gibi bir şey bu. Kolay oyun modu gibi bir şey. Şimdi ben bunu iptal edeceğim. Bir kere burada kolay kısmı oynayacağım. Dazer'le. Şu anda girdik. Bakın başlıyoruz. Vurdum. Bakın geliyor, geliyor. Evet, vurdum. Ya bölüm bölüm bence çok zevkli. Ben çok keyif aldım oynarken. Biz özellikle de siz de e, görmüşsünüzdür. E, şarkı vesaire bir şey geldiği için arka arka planda da güzel bir şarkı olduğu için ve bu e, bastığın tuşlarla şarkıya efekt verdiğin için gayet güzel bir olay. Yukarıda solda da dört adet e, kalp var. Bu kalpler de size vurdukları darbeyi gösteriyor arkadaşlar.
Evet, hala dövmeye devam ediyoruz. Şu anda doksan üç bin puanımız var ve C klasmanındayız. Ee, tabii bölüm birazcık kolay olduğu için, yani bence tabii. Şu anda yüz on altı bin puanı tık diyerekten yaptık ve e, bölümü bitirdik. Bölüm bitti sayılıyor. Bakalım hedeflerimizi tutturabilir mi? Evet, bir tane hedef tutturmuyor. yüz bin mesela. Tamam, bunu aldık. Mesela. Şimdi diyor ki Dans Pisti aşamasında dört yüz elli bin puan topla. Bu bölümleri oynayaraktan bakın mesela bunu oynadık. Şimdi Star-Lord var mesela sırada. Star-Lord'u da oynayalım. Star-Lord'u da oynayalım. Hemen şu mağazamızdan on iki adet e, puanımız varmış. Bir tane alalım. Star-Lord'u da oynayalım. Şuradan. Bu Star-Lord'u oynadıktan sonra, Star-Lord bölümünü tamamladıktan sonra, bakın oynadıktan değil tamamladıktan sonra bir yandaki bölüm açılacak arkadaşlar. Tabi bu e, oynadığım bölümler arkadaşlar e, nasıl derler, kolay olduğu için, şu anda kolay kısımda oynadığımız için e, böyle şey yavaş yavaş geliyorlar. Bir de hızlı modları var bunların ki e, dün akşam, dün gece ben kanalımda paylaşmıştım. Belki görmüşsünüzdür, izlemişsinizdir. Çok berbat bir şey ya, insanı sinir ediyor. Aşırı derecede parmak hassasiyetiniz olması lazım. Evet, hala dövmeye devam ediyoruz ve e, combo sayıcımız yetmiş üçte şu an. Combo sayıcı da çok önemli arkadaşlar. Komboyu kaybetmemeniz gerekiyor ama kaybediyorsunuz yani. Onun için hani etmeyeceğim diyerekten uğraşmayın. Ediliyor yani. Kimse kusura bakmasın.
yüz otuz bir bin puan yaptık. Ve bu bölümü de bitirdik arkadaşlar. Ee, bakın şimdi bakalım. Aa, açılmamış. Niye açılmadı? Açılmadı. Neyse. Bu Nover kulübü. Bunlardan böyle dört adet kulüp var arkadaşlar. Şu anda kırk bir olduğu için bu bir x çarpı işte çarpan falan veren bir şey olduğu için e, bu şekilde oynayaraktan hedefleri tutturabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben çok beğendim e, bölümü açıkçası. Gerçekten çok beğendim. E, oynamanızı tavsiye eder miyim? Bilgisayardan oynayın. Bilgisayardan oynayın arkadaşlar. Bilgisayarsız bunu telefona oynamayın. Yok telefon kasıyordu, yok ben yapamadım. Yemin ediyorum paranıza yazık olur. Şurada en kötü ihtimalle altı yüz elli lira para yatırıp da mis gibi tekleyeceğiniz, bak mis gibi yapacağınız, tekleyeceğiniz demeyeyim de yapacağınız işi telefondan yapıp da kendinizi zorlamayın. Oyun bize, e, oyun daha, yani, yani daha doğrusu Kabam oyunu zaten bize Steam'de ve kendi internet sitesinde, e, bilgisayara indirme gibi bir, e, avantaj sağladı. Evet. Yani avantajı sağladı. Şimdi bu bölümü gidip de telefonla oynayarak hani bir anda yukarı kaydır, aşağı kaydır. O sahneler de gelecek. Bakmayın biz kolay, en kolay modda oynadık ve yukarı kaydırtma, aşağı kaydırtma bunlar, e, o bölümde gelmediler. Hani gelmediler. Gelse bir de bir de aynı anda geliyor. Yukarı kaydır, aşağı, hangi birini yapacaksın yani? Bir de o var. Benim tavsiyem kesinlikle ama kesinlikle bilgisayardan oynayın. Paranıza yazık etmeyin. Yani en fazla dediğim gibi altı yüz elli lira vereceğiniz bir, e, bölüm için yok yere iki bin lira harcamayın. Çünkü hırs yaparsınız. Evet, maalesef bizim insanoğlumuzun en büyük sıkıntısı hırs yapmaktır bazı şeyleri. Ee, siz de hırs yapıp da gidip de altı yüz elli liralık işi bin lira yapmayın arkadaşlar. Yani size verebileceğim burada en iyi tavsiye bu. Kendi hesabımda oynamıştım. Kendi hesabıma da, e, girerim. Oradan da, e, bir video belki çekerim. E, bugün, e, akşam veyahut da yarın bilmiyorum. E, oyun, e, bu mod bu şekilde. Ben gerçekten beğendim. Güzel, zevkli, heyecanlı, e, adrenalin dolu, e, bir bölüm. Burada, e, oyunun reklamını vesaire bir şey yapmayacağım. Bu bölümü sevdiğim için oynadım. Sevdiğim için bitirdim. Yani kredisinde falan değilim. Parasında da değilim. Gerçi kredileri aldık. Benim gibi kredi kasmayı seven bir insansanız eğer, ben bu bölümü oynamanızı gerçekten size tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ee, dinlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Ee, beğen, videomuzu beğenmeyi, değerli yorumlarınızı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. Lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Selametle kalın.